Sizi beni götürmeniz için görevlendirdi ama öbürleri her şeyi anladılar.
Doğru. İki sahte polis gönderip sizi buradan almamı engellemek istediler. Yürüyün.
Ah, iyi ama ben giyinik değilim.
Elbiseniz nerede peki?
Orada öbür odada benimle gelin.
Bu imkansız, bu beceremeyeceğiz onbaşı.
İmkansız demeyin, doğru olmaz bu. Çekilin.
Hadi gelin bakalım ne oldu. Hadi çabuk. Hadi, hadi, hadi. Neler oluyor orada?
Dikkat geliyorlar. Oraya.
Aa! Ay yapmayın!
Ya işte.
Ne oluyor? Ay biraz şöyle canım. Öne çeksinler. Ay ne oluyor? Ay ne oluyor acaba değil mi?
Merhaba.
Ay ne oluyor bir türlü ben de anlayamadım ama nereye gittiler?
Nerede bunlar ya? Burada yoklar.
Ay şuraya da bakalım. Ay.
Çekilin şuradan.
Aa, işte buradalar. Evet, evet, evet.
Elbiseler için çok yazık oldu. Yolu göster. Arabamı yolun ötesine bırakmıştım, çabuk.
Buradan.
Şimdi ben yaparım şef. Olur.
Evet.
Hadi.
Çekilin, çekilin.
Gelin taşıyalım.
Çıkabilir miyim?
Hayır, daha değil. Biraz ileride bir koy daha var.
Sizi böyle daha çok beğendim. Jean Clary'e benziyorsunuz.
O benim.
Harika! Düşünsene, ay ışığı altında büyük şarkıcı tarafından kaçırılmak hayal gibi bir şey bu.
Romantik misin sen?
Herhangi birinden daha çok değil. İnsanın aşık olması için bundan çok azı bile yeterli.
Şakanın yeri değil.
<laughs> Acınacak bir haliniz var. Ne düşünüyorsunuz?
Doktorumu ve Jerome'u.
Tanımıyorum.
Keşke o kadar olsa.
O kalçalarım.
Efendim?
Ah, bacaklarım uyuştu.
<laughs> Artık doğrulabilirsiniz.
Nereye gidiyoruz?
Benim evime. Sınırı böyle geçemeyiz. Neredeyse yarı çıplak bir haldesiniz. Şu anda yanınızda hiçbir evrak da yok, öyle değil mi? Şşt! Gürültü yapmayın.
Hemen yatarsınız, olur mu? Ben daha sonra aşağı inince durumu Jerome'a anlatırım. <clears throat> Bakıyorum erkenden kalkmışsın Jerome.
Saat 7.30 efendim.
Ben de Sezan'da Röne halamın yanındaydım. Zavallıcık ameliyat olmak için hastaneye yattı.
Beyefendi bu striptiz yıldızını Sezan'da mı buldular acaba?
O genç bir kız Jerome, ne yapıyorsun sen?
Küçük bir kız gibi giyinmiş, büyük bir kıza benziyor birazcık.
Ya siz Havanalı bir dansçı mısınız? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun.
Beyefendinin akrabası mı yoksa?
Hayır, hayır, yolda buldum onu.
Beyefendinin yerinde olsam onu akrabalarının yanına gönderirdim.
Yakınlarını tanımıyor zavallı.
Kimsesiz biri mi?
Değil, hafızasını kaybetmiş. Ne adını, ne yaşını, ne de geldiği yeri biliyor.
Bu durumda önümüze çıkan ilk polis memuruna teslim edilmeli bence efendim.
Onu evin yakınında buldum, Pigalle Caddesi'nde.
Bir sirkten düşmüş olmasın?
Bana bak, terbiyeli ol, tamam mı?
Sakin olun, önümüzdeki 24 saat içinde polise haber veririm, her şey yoluna girer.
Umarım efendim.
Git ona odayı hazırla, gerçekten uyumaya ihtiyacı var.
Ya beyefendi?
Ben burada bir yerde uyurum. Koltukta.
Düşünüyorum, düşünüyorum da bu küçük hanımı beyefendinin yatağına yatırmak doğru mu olur? Belki de üstünde bit filan vardır.
Sen kendine bak pasaklı adam!
Sen odayı hazırla Jerome.
Havanalı dansöz için bir diyeceğim yok ama neyse. Pasaklı. İşte buna gelemem.
Özür dile Jerome. Bakıyorum dili bayağı uzun. Neden kaşınıyorsun sen?
Yanımda biri bitten söz etti mi habire kaşınırım.
Bu devirde Jerome gibi bir uşak bulunamaz. Nesli tükenmekte olan bir ırk bunlar.
Aman ne iyi.